Bizim yamyamı bekliyoruz şu an. Dükkandan saldık köpeği. Şimdi eve gelecek, bakalım ne yapıyor. Gelmiş mi? Gelmiş. Bizim yamyam burada. Gelmiş. Gelmiş, bekliyor yemeğini. Yemeğini arıyor. Neredesin lan sen? Şimdi yemeğini verelim yamyamın. Yemeğinde makarna var, et var, tavuk kemiği var, yoğurt var, kıskıs var, kısır var. Bir adam bunu normalde yiyemez. Ama bizim yamyam bunu yiyecek şimdi, bakalım kaç saniyede yiyecek. Otur bakayım yamyam. Sen acıktın mı yamyam? Dur bakayım, dur. Hayır, otur bakayım. Hayır yamyam. Otur bakayım yamyam. Yamyam otur bakayım. Yat bakayım yamyam. Yat. Yat bakayım. Yat Asil. Yat. Şu an açlık vurmuş. Açlık vurduğundan yatmayı bile yatmıyor. Yat bakayım. Yat. Aferin. Aferin. Kalk bakayım. Kalk bakayım. Hayır. Hayır, yemeyeceksin. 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 Üşüyor mu lan? Hadi ye bakalım. Bakalım tam 36'da kaç saat, kaç dakikada yiyecek bunu. Şu an bak, ellet kendini sevdirir. Ama ete geldiği zaman kendini sevdirmez çakal. Bak, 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 et var ya, et. Et de hırlıyor. Ver bakayım eti. Yam yam yiyor. Yam yam yiyor. Depo da boşalmış zaten. Depo boş gördüğünüz gibi. Depo şu an boş. Depoyu dolduracak. Fazla et olmadığından buraya 20 saniyede bitirdi. Bir tavayı aşağı yukarı 20-25 saniye, yarım dakika sürmedi. Bir dakika sürmeden bir tavayı bitirdi bizim yamyam. Depo yine boş. Yavaş ya lan, boğulacağım oğlum. Şu yavaş yemek yemeyi yavaş niye yemiyorsun sen ya? Bu yemeği yavaş niye yemiyorsun sen?
Sildi süpürdü. Sildi süpürdü işte. Sünnetle bakayım oğlum. Sünnetle. Sünnetle bir şey kalmaz. Aferin sana. Tencereyi de yiyeceksin. Tencereyi de yiyeceksin. Tamam, bitti. Başka bir şey yok.